Ee, dediler ki bugün havalar nasıl? Ben de dedim ki her yerde kar var.
Oo, oo, oo. Helal olsun. Tam böyle ne iş?
Her yerde kar var, kalbim senin bu gece. Her yerde kar var, kalbim senin bu gece. Belki gelirsin sen, bakarken pencereden. Gözler yalnız özler, karda senden izler. Yürümek karda zordur, gelirsen bak aşk budur. Dönsen köşeden şöyle, şarkı söylerim böyle. La la Yan kar dur artık, bak buz oldu kalbim. Her şey senin elinde, bekledim gelirsin diye. Yürümek karda zordur, gelirsen bak aşk budur. Dönsen köşeden şöyle, şarkı söylerim böyle. La, ah, ah, la, ah, la.
Bravo.
Evet.
Anılarımı yaşattın bana.
Hep
Adam bu.
Tek tek alıyorum değil mi Bahar?
birlikte, hep birlikte.
Adam Fecri
Dün, dün yayınlamışlar, paylaşacaktım.
Ve
Sonra gitti.
peki o zaman Barış Manço'yu analım istedim. Kara haber tez duyulur diyor. Tabii o hayırlı bir habere vesile olsun inşallah.
Amin.
Ha.
Kara haber tez duyulur, unutsun beni demişsin. Bende kalan resimleri, mektupları istemişsin. Üzülme sevdiceğim, bir daha çıkmam karşına. Sana son kez yazıyorum, hatıralar yeter bana. Unutma ki dünya fani, veren Allah alır canı. Ben nasıl unuturum seni, can bedenden çıkmayınca. Unutma ki dünya fani, veren Allah alır canı. Ben nasıl unuturum seni, can bedenden çıkmayınca. Kurumuş bir çiçek buldum mektupların arasında. Bir tek onu saklıyorum, onu da çok görme bana. Aşkların en güzelini yaşamıştık biz yıllarca. Bütün hüzünlü şarkılar hatırlatır seni bana. Unutma ki dünya fani, veren Allah alır canı.
Ben nasıl unuturum seni, can bedenden çıkmayınca. Unutma ki dünya fani, veren Allah alır canı. Ben nasıl unuturum seni, can bedenden çıkmayınca. Kırıldı kanadım kolum, ne yerim var ne de yurdum. Gurbet ele düştü yolum, yuvasız kuşlar misali. Servi boylum senin için katlanırım bu yazgıya. Öyle yazmışsa yaradan, kara toprak yeter bana. Unutma ki dünya fani, veren Allah alır canı. Ben nasıl unuturum seni, can bedenden çıkmayınca. Unutma ki dünya fani, veren Allah alır canı. Ben nasıl unuturum seni, can bedenden çıkmayınca.
Bravo.
Bravo.
Ah, ah, teşekkür ederim.
O küçük falan.
Peki.
Sekiz bir alkış alalım.
<laughs>
Yok yok yok. Şeyde, anlara gidiyor tabii şarkı.
Evet, tabii. Ve e, bir tango ile devam ediyoruz. Bu tangoya e, Erengül ablacığım vesile oldu. Birlikte okuruz herhalde.
Sevdiğim bir genç kadın.
Sevdim bir genç kadını, ansam onun adını, her şey beni ona bağlar, kalbim durmadan ağlar. Sevdim bir genç kadını, ansam onun adını, her şey beni ona bağlar, kalbim durmadan ağlar. Kemanımla ona bir ses verebilseydim eğer, o sesimle ona ersem bana dünyaya değer. Ne yazık ki deniz engin, şu ufuklar ölgün, bin elemle doluyor her yeni gün. Yarın olsun, yarın olsun diye renkler soluyor. Neye baksam ne işitsem bana bin dert oluyor. Bu karanlık günün elbet gelecektir sonu. Kalbim özlüyor onu. Aşkım hiç bitmeyecek, gitti, o gelmeyecek. Uzun yıllar geçse bile yaşarım hayal ile. Aşkım hiç bitmeyecek, gitti, o gelmeyecek. Uzun yıllar geçse bile yaşarım hayal ile. Kemanımla ona bir ses verebilseydim eğer, o sesimle ona ersem bana dünyaya değer. Ne yazık ki deniz engin, şu ufuklar ölgün, bin elemle doluyor her yeni gün. Yarın olsun, yarın olsun diye renkler soluyor. Neye baksam ne işitsem bana bin dert oluyor. Bu karanlık günün elbet gelecektir sonu. Kalbim özlüyor onu, kalbim özlüyor onu, kalbim özlüyor onu.
Bravo.
Evet.
Numaralar yapıyor.
Evet, o da, o da sanatçının cilvesi olsun o kadar.
Farkı.
Her şey sizlerin hak ettiğince olabilsin diye elimden geldiğince.
Bir de böyle süslerim.
Peki. Şimdi bu çok güzel bir tangodur. Yine elimden geldiğince okumaya çalışacağım. Mazi kalbimde yaradır diye.
Ben de gönül çektim eskiden, yandı hayatım bu sevgiden. Anladım ki bir ömre bedel, gençliğimmiş elden giden. Ben önünde ben geldim de dize, yar olmadı bu sevgi bize. En nihayet düşüp can verdim gözündeki yeşil denize. Sarmadımsa da belden, geçmedim bu emelden. Bir hazin maceradır, onu aldılar elden. Başkasına yar oldu, eller bahtiyar oldu. Gönlüm hep baştan başa viran bir diyar oldu. Mazi kalbimde bir yaradır, bahtım saçlarımdan karadır. Beni zaman zaman ağlatan bu hazin maceradır. Ne göğsünde uyuttu beni, ne bu seyle avuttu beni. Geçti aradan uzun yıllar, o kadın da unuttu beni. Sarmadımsa da belden, geçmedim bu emelden. Bir hazin maceradır, onu aldılar elden. Başkasına yar oldu, eller bahtiyar oldu. Gönlüm hep baştan başa viran bir diyar oldu.
Bravo.
<laughs> Çok teşekkür.